Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde kaldığımız yerden devam edelim. Bu dersimizde sizlerle birlikte oyun sınıfımızı daha fazla geliştirelim. Bakın ben şimdi yukarıya geliyorum ve dilerseniz artık çizdir fonksiyonumuzu tasarlamaya başlayalım. Bunun için bizim ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle arka plan görüntümüzü gelelim ve şimdi penceremizde gözükebilir hale getirelim. Ben burada geliyorum, çizdirmenin pasını siliyorum ve bildiğiniz gibi bizim pencere değişken ismimiz neydi? Pencereydi değil mi? Burada geliyorum ve blit metodumu çağırıyorum. Eğer arka plan görüntümüzü ilk olarak görüntülemek istiyorsak ne yapmamız gerekiyor? Self nokta arka planımızı çağırmalı ve başlangıç konumu olarak da demet oluşturup sıfıra sıfırlık bir ayarlama gerçekleştirmeliyiz. Daha sonra ise bizim oyun arayüzümüzde ne olacak? Birinci oyuncumuzun skoru, ikinci oyuncumuzun skoru ve kalan süre bilgimiz olacak değil mi? Bu sebepten dolayı gelelim ve mesela puan bir isminde bir değişken oluşturalım ve fontumuza ulaşıp render metodumuzu çağıralım ki istediğimiz yazılarımızı yazdırabilelim. Ben burada geliyorum, çift tırnağımı açıyorum ve diyorum ki birinci oyuncu skor dedim. İki nokta üst üstemi koydum. Artık benim ne yapmam gerekiyor? Burada görmüş olduğunuz oyuncu bir puanı ekranda göstermem gerekiyor değil mi? Bunun için benim ne yapmam lazım? Geleceğim ve çift tırnaklarımdan çıktıktan sonra bir tane artı işareti koyacağım ve string tip dönüşüm fonksiyonumu çağırıp self nokta oyuncu bir puanında görüntülenmesi gerektiğini belirteceğim. Daha sonra ise benim ne yapmam gerekli? Anti-aliasing değerini, yani bozulmalar olduğu zaman bunun önüne geçilsin mi geçilmesin mi diye belirtmem gerekli değil mi? Geliyorum ben şimdi burada virgülümü koyuyorum ve bunu da gelip true olarak ayarlayacağım ve son olarak ise gelelim bir de rengimizi ayarlayalım. Örneğin rengimizin kırmızı yoğunluğu sıfır, örneğin yeşil yoğunluğu elli olsun, mavi yoğunluğu ise mesela yüz olsun. Eğer bu şekilde bir işlem yaparsak da yazdırmak istediğimiz yazının temel özelliklerini oluşturmuş oluruz. Peki benim daha farklı olarak ne yapmam gerekiyor? Tahmin edeceğiniz üzere benim konumunu da ayarlamam gerekiyor yazımın. Bu sebeple gelelim burada puan bir alt tire konum isminde bir değişken oluşturalım ve puan birimizin getRect'ine ulaşalım. Ve tabii ki bununla da sınırlı kalmayacağız. Ne yapacağız? Konumumuzu ayarlayacağız. Örneğin gelelim bunun konumlarını da top left üzerinden, yani sol üst köşe üzerinden gerçekleştirelim. Ben burada geleceğim şimdi puan bir konuma ulaşacağım ve diyeceğim ki top left eşittirimi koyuyorum ve yeni bir tane demet oluşturup örneğin x ekseni otuz piksel olsun, y ekseni ise elli piksel olsun. Tabii ki şu konu hakkında da sizleri bilgilendirmek istiyorum. Benim y eksenlerim sabit kalacakken x eksenlerimi değiştirmem gerekiyor. Çünkü bana düzgün bir şekilde yazıları ortaya çıkarsın. Daha sonra ise benim ne yapmam gerekiyor? Bir de ikinci oyuncu skorumu ayarlamam gerekiyor değil mi? Bu sebeple gelelim burada puan iki isminde bir değişken oluşturalım ve tekrardan fontumuza ulaşıp render metodumuzu çağıralım ve burada gelip diyeceğim ki ikinci oyuncu skor.
İki nokta üst üstemi koyacağım ve artı işaretimi koyup string tip dönüşüm işlemini gerçekleştireceğim. Bu sefer ben hangi değişkenimi göstermem gerekiyor? Elbette oyuncu iki puanımı değil mi? Geldim ve bu sebeple tipini dönüştürmek istediğim oyuncu iki puanını string'e dönüştürdüm. Ve tabii ki bir tane virgülümüzü koyalım ve anti-aliasing değerini true yapıp son olarak da gelelim. Rengimizi de bir önceki renk yoğunluğuyla aynı yapalım. Yani sıfır, elli, yüz. Ve tabii ki gelip şimdi puan iki alt tire konum isminde bir değişken oluşturup puan ikinin getRect'ine ulaşalım. Ve bunu da gelip şimdi puan iki konumu çağırarak top left'ini ayarlayalım. Eşittirimi koydum. Yeni bir tane demet oluşturdum. Örneğin bunun başlangıç noktası ne olabilir? Bu bizim sağdaki oyuncumuzu temsil edecek değil mi? Bu sebepten dolayı gelelim mesela genişlik eksi üç yüz kırk gibi bunu ayarlayalım. Elbette şu anda nasıl bir sonuç verir bilmiyorum ancak kötü gözükürse biz bunu tabii ki değiştirebiliriz. Ancak her halükarda bizim y eksenimiz elli olmalı ki bana düzgün bir sırayla göstersin. Ve tabii ki benim bir de sayacım olacak değil mi? Peki ben sayacımı neye göre ayarlayacağım? Bunu da update fonksiyonu içerisinde gerçekleştireceğiz. Ancak gelelim şimdilik sayacımızı da ekranda gösterelim. Bakın ben geliyorum ve sayaç isminde bir değişken oluşturuyorum ve tekrardan oyun fontuma gidip render metodumu çağıracağım. Artık gelelim mesela kalan süre diye bir yazı yazdıralım ve daha sonra ise sayacımızı da bu yazı üzerinde gösterelim. Tekrardan string tip dönüşümünü gerçekleştiriyorum ve buraya da gelip diyeceğim ki sayaç. Hatta karışıklık olmasın diye buraya gelip sayaç alt tire yazı isminde bir değişken olarak güncelleyelim bunu. Tekrardan string'in içerisindeki tip dönüşümü de bu şekilde kalsın ve gelip anti-alias değerini true olarak ayarlayıp son olarak ise bir de gelelim rengimizi diğer renklerle aynı yapalım. Yani sıfır, elli ve yüz. Evet, genel olarak yazılarımızı bu şekilde oluşturuyoruz. Bir de gelelim sayaç alt tire yazı alt tire konum isminde bir değişken oluşturup sayaç yazımızın getRect metoduna ulaşalım ve bu sefer ise gelip top left'ini tekrardan ayarlayalım. Yani sayaç yazı konum dedim ve nokta top left deyip eşittirimi koyuyorum, demetimi oluşturuyorum. Şimdi şu şekilde bir düşünceye girişelim. Bu benim oyun pencerem. Burada birinci oyuncumun skoru gözükecek. Burada ikinci oyuncumun skoru gözükecek. Peki kalan süre en güzel bir şekilde nerede gözükebilir? Elbette şu şekilde konumlarda değil mi? Şimdi gelelim ve buna göre de top left'imizi ayarlayalım. Bunun için biz orta noktalara erişmek istiyoruz değil mi? Bu sebepten dolayı gelelim ve genişliğimizi öncelikle ikiye bölelim. Ancak bize çok güzel bir sonuç gösteremeyeceği için de mesela ikiye böldükten sonra da yüz kırk gibi bir değer çıkartalım ki ben tahmin ediyorum bu şekilde ayarladığımız zaman bizlere daha güzel bir sonuç ortaya çıkartacaktır. Ve tabii ki de y eksenimde geleceğim elli olarak ayarlayacağım.
Evet, genel olarak yazılarımızın oluşturma şekilleri bu şekildeydi. Şimdi gelelim ve sizlerle birlikte blitting işlemini gerçekleştirelim ki yazdırmak istediğimiz yazıları da penceremizde görüntüleyebilelim. Ben burada şimdi geliyorum ve pencere nokta blit metodumu çağırıyorum. Daha sonra benim ne yapmam gerekiyor? Öncelikle yazdırmak istediğim yazının değişkenlerini belirtmem gerekiyor. Buraya mesela geldim ve puan bir dedim. Daha sonra ise bunun bir de konum bilgisini belirtmem gerekti. Ben buraya geliyorum ve diyorum ki puan bir konum. Daha sonra yeni bir tane satırımıza geçelim ve tekrardan pencere blit metodumuzu çağırıp bu sefer puan ikiyi görüntüleyelim. Ve tabii ki puan iki konumunu da tanımlamayı ihmal etmeyelim. Son olarak ise gelelim bir de kalan süremizi görüntüleyelim. Pencere nokta blit dedim. Sayaç yazımıza ulaşıp geleceğim ve sayaç yazı konumumu da bu şekilde ayarlayacağım. Bakın gelip bu şekilde kodumuzu çalıştırırsak görmüş olduğunuz gibi bize henüz herhangi bir şekilde arka plan görüntümüzü ya da yazılarımızı yazdırmadı. Peki neden yazdırmadı? Çünkü ben çizdir fonksiyonumu oyun döngüm içerisinde çağırmadım. Bu sebepten dolayı şimdi gelelim yukarı. Öncelikle şu fill metodumuzu silelim. Çünkü biz bunu test amaçlı oluşturmuştuk. Ve burada diyelim ki oyun işlem devamı. Yeni bir tane satırıma geçiyorum ve burada geleceğim, oyun nesneme ulaşıp çizdir metodumu da çağıracağım. Bakın gelip bu şekilde kodumuzu çalıştırırsak görmüş olduğunuz gibi arka plan görüntümüzü görüntüledik. Onun haricinde ise bize kalan süremizi yazdırıyor. Burada sağda bizim ikinci oyuncu skorumuz var. Solda ise bizim birinci oyuncu skorumuz mevcut. Genel olarak yapacağımız arayüz de zaten bu şekildeydi. Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde daha güzel bir oyun deneyimi sağlayabilmek amacıyla arayüzümüzü oluşturmuş olduk. Haydi şimdi diğer dersimize devam edelim ve geriye kalan sınıfımız içerisinde bulunan fonksiyonlarını da hepsini detaylarıyla öğrenerek kodlayalım.